Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz TruckersMP'nin on birinci yıl dönümüne hepiniz
Hoş geldiniz. Ben Adem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımızla birlikte sunucuda kural yok ve sunucumuzda yapacağımız troller bu video kaydını şu an itibariyle sizinle birlikte eğlenerek kayıt altına alacağız. Tabii öncekinde az önceki video çektiğim zaman yani maalesef ki kayıt patladı elimde abi. Ses sıkışıklığı, ses bozuklukları ondan, olduğundan dolayı bu videoyu tekrar çekmek durumundayım. Videomuzu beğenmeye ve abone olmayı unutmayınız. Dilerseniz videomuza geçelim, keselim tıraşı, verelim gazı. Evet arkadaşlar, gerçek admin benim bu arada. Ben anlatabildim mi? Evet. Lan bir dakika. Abi yeni mikrofonumuzla hem test yapacağız hem de bir dakika. Gribim de. Admin panelini bana versinler. Şu adam dorseyle yolu kapattı terbiyesiz ya. Servisin yollarını kapatan ahlaksız adam. Aç lan yolu. Ha şu aradan geçeyim de. Bir dakika. Pardon, mikrofona tek attım bu arada, çaktırmayın. Tam bir yoğunluktan kurtulduk arkadaşlar. Yani yani çok sıkıntılı süren arkadaşlarımız var maalesef ki. Tabi sıkışıklık meydana gelmemesi adına arkadaşlarımız kuralsız suluyor, kuralsız bir konuşabilsem. Ya daha önceki videolarda ben çektim bu arada. Yapmış olduğum kayıtta bir baktım kayıt sıkıntılı arkadaşlar. Dedim videoyu tekrar çekiyorum. Yani arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir video oldu bu arada. Gel, gelenler yani kim vardı bilmiyorum ama herkese çok teşekkür ederim gelenlere arkadaşlar. E T S'de güncelleme geldi. Oto kayıtlarda daha güzel optimizasyon ve yükleme daha hızlı şekilde ilerlemesi adına. Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi ya. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Tabi burada uçma platformu var. Yani gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bakacağız, göreceğiz, uçacağız, kaçacağız. Ama karşıdan da gelen bir adam hmm, yapma. İşte böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Adamlar kafadan yüklemekten sıkılacağım ya ben bu videoda. Bu kayıtta ben bir videoda sürekli yükleme yapacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu arkadaşlar uçacak herhalde, hızlı gidiyorlar. <laughs> Çarptılar ama karşı şeriften. İşte böyle şeyler de var, sıkıntılar var. Adam hızını alıyor mesela, yolu kapatıyorlar. Dorseli kapatıyorlar. Şu önümdeki adam, dur ben uçmayı deneyeceğim. Ah be, önüm kapalı. Abi açılın. Baba affeder mi affetmez. Ah, ooo, oğlum, ooo, oğlum süper uçtum ha. Ay, işte gerçek gerçek. on numara uçtuk bu arada. Abi on numara uçtuk da.
yüzde yüz. Yani Truckers M P'de arkadaşlar şöyle güzel bir şey eklemişler. on birinci yıl dönümün özel adam dönerek taklatıyor be. <laughs> Adminlerimiz var. Tabi dorseyle falan yolu kapatan arkadaşlarımız var. Yani kendi arkadaşlık ortamında. Şu lokomotifçiye tamamıyla ayar oldum. Yani kaç saattir, üç saattir oyundayım bu arada arkadaşlar. Aralıksız sizin için video çekiyorum. Adam dorseyle yolu kapatıyor. Böyle bir değişik şeyler oluyor. Abi adamlar birbirlerinin içine giriyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada, bir karmaşa oldu. <laughs> Ya şu lokomotifçi, şu Çinlilerden sıkıldım ya. Yemin ederim burada da Çinli geliyor. Promos'a giriyorum, Çinli geliyor. Kare Duisburg'a gidiyorum, Çinli geliyor. Adam dönerek ne yapıyor bu adam, hile mi açtı, ne yaptı, milletin ağzına etti ya. Adminimiz burada, saygıdeğer adminler, değer admin. Aa birisi kilitlendi bu arada. Admin kilitledi. Abi kilitlesin ya, şunu da kilitlesin admin. Banla ya, banla şunu ya. Her taraf admin dolu. Gerçek admin kim ama şu ışıklardan, nicklerden belli oluyor ya. Şu lokomotifçi hala böyle gitmeyi. altmış bir ton almış bir de kapatıyor yolu. Aa şu adam ne yapacak bakalım. Bombacı mülayim abi. <laughs> Bombacı mülayim adamı Çinli'ye kapattı. <laughs> Oo, Çinli'ye uçtu bu arada. Ya ben de burada kaldım ya. Ya yüzde yüz hasar ne abi ya. Bu arkamda ne oluyor? Bu Çinli tekrardan buraya geldi ya. Daha büyüktü. Yani bu videoda maalesef ki oto yüklemelerden yükleme alacağız. Ananı avradım, tekrardan yüz hasar. Ah geldim. Ah önümde kaza var. Hemen ghost mode. Aa ne oluyor lan? Abi benim göreve yetişmem lazım. Görev beni bekler. Tekrardan uçalım bu arada. Tekrardan uçalım hadi bakalım. Sizler için arkadaşlar güzel bir like atan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz diyeceğim ama görü, görmüş olduğumuz gibi adam Dorsey girmiş bu arada. Dorsey adama mı girmiş, adam Dorsey'e mi girmiş belli değil. Sıkıntı var bu arada. Bak adam uçmaya çalışacak da hızını, hızın çok yavaş bu arada reisim. Abi mancı üzerime sürüyor ya. Hüs- Aa Hüseyin'e çarpalım mı? Ananı avradını. Hadi lan oradan. Hadi yatın aşağı yatın. Hüseyin bekle beni, geliyorum. Bana çarpacak. Bana çarpacak.
Ben bu dünyada hangi insanoğluna hata yaptım ya? Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Oo iyi kurtardı lan adam. Helal olsun ha bu arada. Sirenleri kapatalım abi. Baş ağrıtıyor belli bir zaman sonra. Hani gerçekten perfect bir admin aracımız var arkadaşlar. Admin araçları güzel. Aa bu araba göt attı. Şöyle bir yavaş yavaş dönelim bu arada. Bak otokayıttan geliyorlar. Gidiyor ad-, adminlerimiz gidiyor. Şu adam iyi kullanıyor ya Boeing. Helal olsun kardeşime. Hüseyin bittin lan sen. <laughs> Şimdi sen nane yemedim. Ama F bir basmıştır ya. Bir bakalım. F bir bastı mı basmadım ama Hüseyin'i bir patlatacağım ben. Neredesin Hüseyin kardeş?
Ya basmış, hep bir basmış ya. Of Hüseyin ya. Ulan var ya az çakal değilsin sen ya. Adam adam asfalta girdi bu. Aa şu admin mi lan? Bir dakika dur dur dur. Aa, admin geliyor şuradan. Aa dur. O naneyi yemedi mi? Yedi. Hocam ben buradan niye geldim ya? Kayıtlar karıştı usta. Aa, bu adam Lewis. Lewis. Aa Ghost Mode moddayım. Oh be şu an ko Aa tekrardan Ghost Mode. Ulan yine çarpmadım be. Hasar almadım. Yuppi. <laughs> Ya Hüseyin F bir basmasaydı Hüseyin'e çarpardık ama burada Truckers M P'nin Aa bu adam çarpacak bu arada. Çarptı. Aa bu adam üçlü dorsel almış, çift dorse mi almış, ne olduysa. Şuradan arkadan gider miyim? Bence buradan girerim. Aa burada bir sıkışıklık oldu. Kurtaracak mıyız? Şu lokomotifçi tekrar var. Lokomotifçi var şurada. Sıkıştıralım mı bunu? Bak burada kalmış kardeşim benim be. Gel seni bir sıkıştırayım. A F K bırakmış herhalde. Ya da F X mi çekiyor? <laughs> Otokayıt alıyor ya da. Lan! Lan oğlum her taraf karışık. elli altı ayar. Ya bu Çinli... Çinli senin ben var ya. Oyuncak ettiler seni. Oyuncak oyuncak. Abi milletin alttan geçiyorlar, üstten geçiyorlar. Aa orada bir kırmızı... Şuradan geçerim bu arada ben. Nerede at, at, admin gördüm lan daha demin burada. Abi burası çok karışık. Ben buradan nasıl çıkayım? Dudu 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 dudu. Lewis nasıl çıkacağız biz buradan? Adam yolu kapatmış. Aa Ghost Mode'la bakalım. Aa şu aradan girer miyim lan? Aradan dur sokayım. Aa giriliyormuş bu arada aradan. Geç kardeş geç. Aa dur. Birisi çarpmazsa şu aradan kaçarım ben. Aa aradan <laughs> girdim. Bunu oğlum Çinli tekrardan Çinli mi var? Allah kahretmesin, bu Çinli buraya nasıl geldi ya? Şuradan. Aa lan ittirmeyin sakın. Lewis helal lan sana. Ulan Lewis bana hiç çarpmadı ha. Videonun başından bile. O ne lan, birisi düştü <laughs> yukarıdan aşağıya. Lewis videonun sonundan başından dolayı hiç çarpmadı bu arada arkadaşlar. Aa birisi güzel uçtu bu arada. Kim o? Vallahi helal olsun, güzel uçtu ama direğe çarptı, uçamadı. Aa bir tam da uçtu. Oo iyi uçtu ama benim kadar uçamadı. Bu adamlar yine Çinli kapatmış. Aa bu Çinliler takım mı yaptılar ya?
Ama biz çok güzel uçtuk arkadaşlar. Yani videonun yani gerçekten güzel. Aa, buraya kapatmışlar. Şu sağ taraftan gitsem on numara olur. Gel Lewis. Sağdan gidiyoruz. Bunun... Ah be, görünmez duvar var. Lewis görünmez duvar var. Geri git. Aa! Trafik polisi yazmış takına. <laughs> Lewis sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Şu adamı shift dorseyle sıkıştırdım bu arada. O ne lan? Adam motokayıt aldı bu arada. Ya bunlar benim önümü mü kapatıyor ya? Ben ne yaptım? Buralardan nasıl geçeceğim ya? Burada da bir yol kapama var. Aa, buralar çok karışık ya. Yani görmüş olduğunuz gibi herkes birbirlerini bir kaos derdinde. <laughs> Herkes birbirlerini... Bak, birisi daha gitti çarptı. <laughs> Bak orada Skoda da karşı şeritten geliyor. Bu, bu, bu da karşı şeritten. Yani herkes birbirini trollüyor. Baksana bak, bu kafadan çarpacak. Aa, tekrardan. Oo, iyi kaza oldu. Ben şuradan kaçar mıyım? Kaçarım. Bir Duisburg Kalesi yoluna bir atalım isterseniz arkadaşlar ya. Ya da burada videomuzu noktalayalım. Aa, şu sağ tarafa çekmişler arkadaşlar. Şunların yanına ben çekeyim yani. Gerçekten iki güzel arkadaş birbirleriyle çekmişler. Ben de şöyle güzel bir çekeyim. Abi her taraf polis. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani Truckers M P'nin on birinci yıl dönümü için yapılmış yani güzel sunucuları da herhangi bir kural yok. Burada istediğiniz zaman arkadaşlarınızla beraber birbirinize çarpabilirsiniz. Kaza yapabilirsiniz. Yani gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Eğlenceli de yani. Ya üç saatte falan takıldım ben ama üç saat boyunca da şöyle bir problem oldu. Yani çok güzel video çıktı. Bu videonu bitirdikten sonra bakayım dedim. Videoda bazı sıkıntılar meydana geldiğinden dolayı arkadaşlarımızı buradan üzülerek bildirmek isterim ki o videoyu silmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Daha güzel videolar için beni kanalıma takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.